Ben Murat. Ee, bugün part ikiyi çekiyoruz, yani bilgi eğitimin part ikisini çekiyoruz arkadaşlar. Şimdi bugünkü konumuz o Instagram, WhatsApp falan hani nasıl siyah yapılır onu öğreteceğim arkadaşlar. Hadi gelin videoya geçelim. Şimdi ee, normalde bir Instagram'a girdiğimiz zaman e, tabii benimki siyah şu an. Benimki şu an siyah, ben yaptım çünkü. Şimdi aşağıda ben A P K, şimdi uygulamamız Dark Mode. Şimdi aşağıya bu A P K, aşağıya bunun linkini bırakacağım. Siz de oradan indirip benim gösterdiğim gibi her şekilde halledebilirsiniz. Şimdi e, uygulamamıza giriyor, giriş yapıyoruz. Şimdi girişimizi yaptık. Önce size bu gelir. Gündüz modu gelir. Gündüz modu. Şimdi böyle bir şey gelir arkadaşlar. Böyle bir şey geldikten sonra siz gece mi kullanmak istiyorsunuz? Hani yoksa otomatik mi kullanmak istiyorsunuz? Otomatik şey oluyor. Hani belirli bir saatten sonra gündüz, belirli bir saatten sonra karanlık moda geçiş yapıyor. Bunu tavsiye etmiyorum. Bunu arada bir bug'da kalabiliyor. Yani uygulamada bir sorun var galiba. Ben de çözemedim tam. Gece modunu alıyorsunuz arkadaşlar bunu. Sonra bu hani internet arada bir gittikten sonra direkt kendini atar. Yani her türlü atar kendini. Çünkü şey bu. E, hani internet haf-, az bir şey internet gerektiren bir uygulama. Ondan sonra bak bunu da şey yapacaksınız. Şimdi buraya geldiniz. Burada üç nokta var. Tuş sırası. Tıklıyorsunuz oraya. Burada Dark Mode'un simgesi geldi. Bu Dark Mode'u buraya koyup bitti diyorsunuz. <clears throat> Sonra geliyorsunuz. Bak Dark Mode etkin şu an. Bak etkin gördünüz. Ve siyah. Ee, şimdi kapattım. Dark Mode'u da kapattım. Sonra bunun kalıcı olmasını istiyorum ben. Çünkü internet bir gidip bir geldiği zaman direkt otomatik olarak olmuyor. Yani direkt atıyor. İnternetimizi de kapatalım niye açtıysak. Ayarlara geldik. Şimdi Samsung cihazlarda böyle. Hani Android cihazlarda böyle olması gerekiyor ama bazı cihazlarda bu yok. Bunun neden olduğunu ben de bilmiyorum. Ben araştırmamız lazım. Sonra şimdi uygulamalara geldim. Buradan e-postayı bulmam lazım. Bak e-posta. E-postaya tıkladım. E-postaya tıkladıktan sonra buradan şurada ayarlar simgesi var bakın. Şurada. Bunu bir kere tıkladım. <clears throat> Sonra işte burada Gmail, Gmail falan filan yazıyor. Ee, bunlara bakmayın. Ee, sonra burada şey yazıyor. Gece modu. Bak kapattım. Beyaz oldu. Instagram falan da beyaz olacak şimdi. Bak gördüğünüz gibi beyaz oldu. Tamam mı? Beyaz oldu. Bunun kalıcı olmasını istiyorsanız gece modunu aktif ediyorsunuz.
Ondan sonra uygulamadan çıkış yapıp aktif mi değil mi diye bakmanız gerekiyor. Aktif. Şu an uygulama çalışıyor. Şunu da şöyle online işlemler şeyini atalım. Şu an uygulama çalışıyor. Ben siyah rengi sevdiğim için her şeyde siyah yaptım. Yani klasörler bile siyah o derece. Şimdi arkadaşlar bakın giriyorsunuz. Gördüğünüz gibi beyaz yani siyah yani görüyorsunuz. WhatsApp'ta da aynı şekilde. WhatsApp'ta siyah. Ee, dur. Şöyle ayarlar diyorsunuz. Bunu da nasıl yaptığını bilmiyorsanız hani ben göstereyim de ne olur ne olmaz. Ee, buradan geliyorsunuz arkadaşlar. İki adamı yok, bu değil. Sohbet diyorsunuz. Pardon, yanlış oldu adamın. Burada tema yazar. Açık oldu mu beyaz olur. Koyu oldu mu da koyu olur. Yani böyle. Sonra başka bir şey daha vardı göstereceğim. Bu kadar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi zaten siyah oldu. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Allah'a emanetsiniz.